Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda kuantum tünelleme üzerine kısa bir konuşma yapalım. Kuantum tünellemeyi aslında biz her an, gündüzleri özellikle her an deneyimliyoruz, yaşıyoruz. E, kuantum tünelleme sayesinde güneşte protonlar ya da birleşecek, füzyona uğrayacak atom çekirdekleri imkansızı başarıyor ve bu imkansızın başarılması neticesinde güneşten bize ısı ve ışık geliyor. Yani aslında biz güneşe baktığımızda protonların imkansızı başarmasını e, seyretmiş oluyoruz. Şimdi tünelleme nedir klasik anlamda? Bir cisim niye tünelleyemez? İşte böyle bir engeliniz varsa böyle uçan bir kalem havada engele geldi mi çarpar ve engelin bu tarafına geçemez. Çünkü makro dünyadaki cisimlerin cisimsel özelliği ön plandadır. Bir cisim de bu engelin bu tarafına geçemez. Maddesel bir varlık olduğu için. Ama kuantum dünyasına girdiğimiz zaman artık e, kuantum nesnelerinin, atom altı parçacıkların diyelim ya da e, parçacık özelliklerinin yanında dalga özellikleri de ön plandadır. Hatta dalga özellikleri biz onları ölçmüyorken, gözlemiyorken e, daha baskındır. Parçacık özelliğini görmeyiz. Ne zaman ki ölçüm gerçekleştirirsek o zaman parçacık özelliği de ön plana çıkar. Ama e, gözlemediğimiz kuantum objeleri evrenin her yerine yayılmış birer e, dalgadır. Bir dalga fonksiyonuyla temsil edilir. Bu dalga fonksiyonu da o parçacığın e, özelliklerine ait, nerede bulunduğuna ait, e, enerjisinin ne olduğuna ait bilgileri içerir e, diyebiliriz. Şimdi biz bu deneyi, bir de bu görselleştirmeyi kuantum objeleri olarak düşünelim. İşte elimdeki bu kalem bir elektron olsun. Bir engele denk geldiği zaman elektron hareket ediyorken biz biliyoruz ki engelin burasında dalga fonksiyonu, e, elektronu temsil eden dalga fonksiyonu var ve o dalga fonksiyonuyla hesaplayacağımız e, elektronun bulunma olasılığı yüksek değerde. Engele gelince bu ne olur? Bu engel bu dalga fonksiyonunu yok etmeye e, kadir değil. Yok edemez. Ne yapar? Zayıflatır. Yani artık bu kağıdın içinde de bu elektronu temsil eden bir dalga fonksiyonu var. Hatta engelin bu tarafında da var. Çok çok küçük değerlerde de olsa engelin bu tarafında da artık bu elektronu temsil eden bir dalga fonksiyonu var. Dolayısıyla yüksek olasılıkla bu bölgede olmasına rağmen çok çok küçük olasılıkla elektron buralarda da olur. Biz bunu deneylerle tabii defalarca test ettik. Dediğim gibi her saniye bu olayı biz güneşte görüyoruz. Çok yüksek sıcaklıkların olduğu yerlerde birbirleriyle engeli aşıp birleşemeyecek atom altı parçacıkları birleşir ve füzyon dediğimiz reaksiyon meydana gelir. Hoşça kalın.